Var. Verin söndüreyim. Haber verin söndüreyim. Albert halanız dantel mi? Bir telefon kadar yakınınızda. Kim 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 kim? Ay, patlıcan oturtturma mı istiyorsunuz? Musakkalar bizde. Yeter ki siz isteyin. Mohikan'dan azgın mukaddese. Sosyete Bülo'dan hadi kızlar. Yeni Urfalı'ya. Alev alev Alberto geliyor. Haber verin söndüreyim.
Hayata merhaba, dünyaya merhaba, Mersin'e merhaba, merhaba Kanal üçün baldan, kaymaktan tatlı değerli seyircileri. Evet, reklamlardan sonra yine hemen karşınızdayız sevgili seyirciler. Nerede kalmıştık? Başağı bitirmiştik. Şimdi sıra terazilerde. Ha, bir de yeni televizyonu yeni açan değerli seyircilerim, formatımızın olduğunu bilmeyenler vardı bu car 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 ne konuşuyor diye. Sevgili seyirciler, astrolojiyle ilgili merak ettiğiniz konular varsa sorabilirsiniz. Ee, kim kimle anlaşabilir, ee, kimle e, iş yaparsan başarılı olabilirsin, karını ne kadar tanıyorsun, kızını ne kadar tanıyorsun, oğlunu ne kadar tanıyorsun, ayna karşısına geçip de ben buyum diyebiliyor musun? Yani astrolojiyle ilgili merak ettiğiniz A'dan Z'ye ne varsa hemen telefona sarılıyorsunuz. Ne ve ne yapıyoruz? sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz otuz yedi kırk yetmiş. Şehir Mersin dışından arayanlar, tekrar ediyorum, şehir dışından aramak isteyenler sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz otuz yedi kırk yetmişten bize ulaşabilirler. Tam a, aramış bir tanesi ama biz reklama girmişiz. Onun için özür diliyoruz. İşte bazen şey olmuyor. Evet, e, şehir içinden arayanlar iki yüz otuz yedi kırk yetmişten bize ulaşabilirler. Mersin içinden arayanlar iki yüz otuz yedi kırk yetmişten bize arayıp ulaşabilirler sevgili seyirciler. Evet, başlıktan sonra ne gelecek? Terazi. Teraziler. Terazilerin uğurlu günü Cuma'dır sevgili seyirciler. Ondan da rengi aynı şey gibi, boğa burcu gibi yeşildir terazilerinde sevgili seyirciler. Teraziler kimsenin akarına kokarına karışmaz. Etlisine sütlüsüne karışmaz sevgili seyirciler. Kendi bildiği doğrultuda hareket eder. Ondan sonra parasını kimseye söylemez. Para kazanır, bir kenarda atar. Her zaman işi vardır. Denize karşı, ormana karşı sempatisi vardır. Bazı teraziler avcılığa merakı vardır. Avcılığı çok iyi yapar. Ama buradan söylüyorum, o avcı arkadaşlar siz de gerçi daha iyi biliyorsunuz da ben yine de bilmeyenler için söylüyorum. Sevgili avcı arkadaşlar, bazı hayvanları üreme zamanı, yavrulama zamanı, yumurtlama zamanı, o zaman av yapmayın. Av yaparsınız, yavruları açlıktan ölür. Bakan olmaz çünkü anneleri ve babalarını vuruyorsunuz. Onlar sonra açlıktan ölür. Onun için o mevsimi, o zamanı çok iyi ayarlayın, ona göre avcılık yapın. Sevgili avcılar diyorum. Yoksa yani av da bir spordur ama kötü av olmasın sevgili seyirciler. Ee, ve terazilerin ayaklarına, balık burcu gibi terazilerin de ayaklarla ilgili problemleri olur. Hele erkek terazilerin ayak baş parmakları, ayak parmaklarında, e, ayak baş parmaklarında tırnak çıkması olur. E, tırnak batması olur. Onlara çok dikkat etsin. Sevgili seyirciler, ben bunu her zaman söylüyorum. Hangi kanalda çıkarsam çıkayım hep tekrar ediyorum. Biz yürümeyi daha bilemiyoruz. Daha öğrenemedik bir türlü. Spor yapmayı bir türlü öğrenemedik. Spor ayakkabısı ayrıdır.
Ee, onu çok şey yapın. Yani e, ayakkabı alacağınız zaman yürüyüş ayakkabısı istiyorum, spor ayakkabısı istiyorum diye şey yapın. elli lira fazla verin, spor ayakkabısı alın ve rahat rahat yürüyün. O zaman ayaklarınızın da rahatsızlık olmaz sevgili seyirciler. İşte teraziler ona biraz dikkat etmesi lazım. Terazilerin e, en iyi anlaştığı insanlar kimlerdir mesela? Kovalarla iyi anlaşırlar, ikizlerle iyi anlaşırlar, aslanlarla da iyi anlaşırlar. Çünkü bunlar ağır oturaklı, kendileri ağır oturaklı ama cıvıl cıvıl insanları. Benim bir arkadaşım vardı. Bana derdi, seni seyretmekten yoruluyorum Alberto, otur bir kenarda <laughs> dur. Ben de öyle cıvıl cıvıl bir ora bir oraya. Çünkü sahnede de ben öyleyim. Biliyorsun ben aynı zamanda ses sanatçısıyım. Sahnelere çıkıp şarkılar da söylüyorum. Ama e, elimde mikrofon, telsiz mikrofon, huu, bazen yollara çıkıyorum, yollardan müşteri yapıyorum. <laughs> Geceleri patron da diyor ki, Alberto'nun sesi geliyor ama diyor, nerede kendisi? Seyirciler de diyor ki, yola çıktı, yoldan müşteri getirdi. <laughs> Ya, sevgili seyirci, yaptığın işi seveceksin, bir de cıvıl cıvıl olacaksın. İnsanlar zaten, mesela bazen televizyonlara da bakıyorum, televizyoncular hı, hı, hı. Ya şey, ekranın başındaki izleyicilerin enerjisini düşürüyor. Televizyonculuk ne demek? İnsanları mutlu edeceksin. Enerjilerini yükselteceksin. Bilgilendireceksin. Televizyonculuk bir eğitim aracı gibi bir şeydir yani. Hem görsel hem de şey, duyumsal olarak. Ee, onu yapmanız lazım. İşte ben yıllardan beri televizyonculuk yaparken hep cıvıl cıvıl, uuu, kıpır kıpır, oradan oraya, oradan oraya, oradan. O onu diyecek mi? Bu hiç umurumda bile değil. Hep ya ne, ne diyorum? Ben buyum kardeşim, beni seven böylese, sevmeyene ne yapayım? Ayağını çekemem, tın tın tın, güle güle diyorum beni sevmeyenlere. Onu. Şimdi ne yapıyoruz? Çünkü fazla vaktimiz kalmadı sevgili seyirciler. Hemen e, şeylerden sonra, terazilerden sonra ne var? Tabii ki akrep var. Akrepler, uğurlu günü salı, e, Koç burçlarıyla e, aynı gün. E, siz de e, çok başarılısınız, iş hayatında çok başarılısınız, kombinasyon olarak ve giysi hayatında çok çok başarılısınız ve dostluğunuz, arkadaşlığınız çok çok iyi. E, akrep burçlarından çok güzel doktorlar çıkar, akrep burçlarından çok güzel hemşireler çıkar, çok güzel bir hasta bakıcısıdır akrepler. Sevdilerimi taparcasına. İşte dediğim gibi aslan burcunun bakışları yakar geçer. Akrep burçlarının bakışları da deler geçer. Eğer akrep burçlarının dostluğunu kazandıysan sırtın yere gelmez sevgili seyirciler. Bakalım akreple ilgili ne not almışız. Akrepler paranız geliyor. Akrepler hediye alıyorsunuz. Akrepler baş ağrısı çekebilirsiniz. Akrepler evinize bir değişiklik olacak. Bir şey alacaksınız. Sevgilinize ufak bir çatışma yaşayabilirsiniz. Parayla ilgili ama onun haricinde kötü bir şey yok hayatınızda. İyi, hep iyi günler e, gözüküyor e, yıldız haritanızda sevgili akrepler. Evet, akrepler de bittikten sonra neye geldi sıra? Tabii ki yaylara geldi. Yaylar. E, Uğurlu günü yayların Perşembe, e, uğurlu günleri ve renkleri de şeydir. Mavi ve lacivert tonlardır yayların sevgili seyirciler. Yaylar özgürlüğüne aşırı derecede düşkün. Onlar da yedirmeyi içirmeyi çok sever, paylaşımcıdır. Ondan sonra her yerden haberi vardır. Elektronik cihazlara karşı yaylarım. Benim bir arkadaşım vardı, bir telefonla ilgili bir şey oldu mu hemen giderdim ona. O da yay burcu. Ya dedim sen de nasıl bu beynin içinde nasıl? E bizim de şeyimiz de bu Alberto. Yay burçları elektronik cihaza ilgili çok çok başarılıdırlar. Ee, mesela benim bir tane arkadaşım vardı. Bu cihazları kurardı, şey yapardı Kuşadası'nda. O da sonra o da yay burcu. Dostluğu, arkadaşlığı çok çok iyi. Özgürlüğüne aşırı derecede düşkün. Yay burçlarına kızdırdığın zaman kapıyı çarpar gider. Aç kalsın dışarıda ama kimseye boyun eğmez. Çünkü çok gururludur. Çok nezaketli ve görgü insanlar, görgülü insanları çok sever. Yemek yemeyi de çok sever. Ondan sonra ve şeyi de çok çok iyidir. Mesleğinde de son derece başarılıdır. Bakalım yay burçlarını neler bekliyor? Şöyle bir açalım. Yaylar. Ee, sevgili seyirciler, yaylar e, hep onu bunu kahrını çekmekten kendine zaman ayıramıyor. Şöyle kara kaplı defterimizden almışız. Yaylar çok başarılı bir döneme imza atacaksınız. Bir hayaliniz gerçekleşecek yay burçları. Kime nasıl yaklaşacağınızı çok çok iyi biliyorsunuz. Hangi silahla yaklaşacağınızı çok çok iyi biliyorsunuz. Para kazanıyorsunuz ama para harcamayı sevdiğiniz için parayı bir türlü tutamıyorsunuz sevgili bay, şeyler. Eğer bayansa veya baysa bir buluşma, sevgiliyle bir buluşma, arkadaşıyla bir buluşma yaşayacaklar sevgili yaylar. Bu aralar çok çok iyi şeyleri, yayları, şey, hayat şeyleri diyorum sevgili seyirciler. Yaylardan sonra neye geldi? O, oğlaklara geldi. Sevgili oğlaklar, fakir doğar, zengin ölür, yaşlı doğar, genç ölür. Sevgili oğlak, oğlaklar tertipli düzenlidir. Oğlakların evi de işleri de tertipli düzenlidir sevgili seyirciler. Mesela bir kova burcunun evine gidin dağınıktır. O orada, o orada, orada. Ama bir oğlak burcu her şey tertipli düzenlidir. Zaten oğlakla kova burcu bir araya gelmesin. Durmadan oğlak burcu ikaz eder. Buna, bu atletin burada ne işi var? Bunun burada ne işi var? O zaman kova burcu da çıldırır. Ama burada her şeyime karışıyor. Öf öf öf. Bir önce gitmezsiniz. <laughs> Evet, bakalım oğlakları neler bekliyor şu günlerde sevgili seyirciler. Biz de onlara bakın. Çünkü hızlı hızlı çapıyorum. Az bir zamanımız kaldı. altı dakika, altı dakikamız kaldı. Evet oğlaklar. Kötü dönem bitecek. Hastaysanız iyileşme şeyiniz olacak. Ee, sevgili seyirciler, eğer araba almayı düşünüyorsunuz, eski arabanız satılacak, üzerine biraz para koyacaksınız, yeni bir araba alacaksınız.
Çok başarılı dönemlere imza atacaksınız. Para konusunda da çok başarılısınız. Çok güzel paralar yönlendiriyorsunuz sevgili e, oğlaklar. Sağlığınıza biraz dikkat edin sevgili oğlaklar. Bir de iş hayatında müthiş bir artış, müthiş bir artış. Nefes alamayacaksınız çalışırken. E, bu aralar e, yorgun yorgun eve gideceksiniz ama e, karşılığı da para olacak sevgili oğlaklar. Evet, oğlaklardan sonra sıra nereye geldi? Tabii ki kova burçları. Evet, kovalar, dahiler burcu, ampulü icat eden, dünyanın yuvarlak olduğunu bilen kişiler, Magellan ve Edison, hep bunlar şeydir sevgili seyirciler, kova burcundandır. Kovalar uçuk kaçık deli dolu, el avuca sığmaz ama çok merhametli, çok duygusal, çok vefalıdır kova burçları sevgili seyirciler. Onun için kova burcu arkadaşınız olun, onun kıymetini bilin. Kovalar herkesi sevmez. Az arkadaşı olsun, öz arkadaşı olsun. Yemek yapar, çağırır, yemeğini ekmeğini paylaşır kovalar ve çok merhametlidir, çok. Ama ona iki yüzlülük yapan olursa, kovalar çok zekidir sevgili seyirciler. Dahiler burcu olduğu için o karşıdaki kişinin bir kilolu konuşuyor, yalan mı konuşuyor, doğru mu konuşuyor onu çok iyi bilir. Eğer yalan konuşuyorsa ona hemen ikaz eder. Senin karşında kim var? Konuşmalarına dikkat et, boş boş konuşma diye ikaz eder. Çünkü boş insanlarla hiç alakası olmaz. Onun için ikizler burcuyla, terazi burcuyla, aslan burcuyla, koç burcuyla da çok çok iyi anlaşır. Yay burcuyla da çok çok iyi anlaşır. Aa, kova burçları sevgili seyirciler. Bu aralar para konusunda e, şansları açık. Kısmet konusunda şansları açık kovaların. Yalnız işte kovaların biraz e, böyle bir denize falan gidin. Elinizi yüzünüzü bir yıkayın. Deniz sahilinde martılara bakın, dalgalara bakın. İçiniz açılsın. Beyninizdeki negatif enerjiden kendinizi arındırın. Hiç kimsenin şeyini de kafanıza takmayın sevgili kovalar. Evet, bak sonra kovalardan sonra neye geldi? Yetiştiriyoruz galiba. Evet, dört dakika kalmış. Dört dakikada balık burcunu <laughs> ayarlayacağız sevgili seyirciler. Balıklar yedirmeyi içirmeyi sever. Dostluğu, arkadaşlığı çok çok iyidir. Kimsenin akarına kokarına karışmaz. Ve ayaklarla ilgili problem yaşar sevgili balıklar. Ayaklarına çok dikkat etmeleri lazım sevgili balıklar. Ve gezmeyi, eğlenceyi çok sever. Her çevreden de arkadaşları vardır. Yalnız balıkların e, kaynanası, görümcesi tarafından pek sevilmez. <laughs> Balık burçları. <laughs> Evet, bir telefonumuz varmış. Mehmet Kızılay İstanbul. Merhaba Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Albert Bey.
Nasıl, nasıl, nasılsınız?
Saygı. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. İstanbul'un neresinden arıyorsunuz Mehmet Bey?
İstanbul Beşiktaş'tan arıyorum.
Ha, Beşiktaş'tan arıyorsunuz. Ee, nasıl buldunuz programımızı?
Şeyden televizyondan gördüm, böyle merak ettim. Çok da güzel duruyorsunuz.
Mehmet Bey, burcunuz neydi?
Burcum yengeç.
Ha, ye, yengeçler duygusal, romantik, yedirmeyi içirmeyi çok sever. Dostluğu, arkadaşlığı çok çok iyidir. Ee, balıkla iyi anlaşır. Ye, yengeçler e, şeylerle çok çok iyi anlaşır. Ee, aslanlarla çok çok iyi anlaşır. Ee, akreplerle çok çok iyi anlaşır. Yengeçler aslında herkese iyi anlaşır ama ona dürüst olacaksın. Yalan konuşmayacaksın yengeçlere. Çünkü duygu insanıdır yengeçler. Sevgi insanıdır, aşk insanıdır. Ee, sofrası açıktır. Böyle birisini gördüğü zaman gel yemek ye. Ee, yani davet eder ve şansları da hep açıktır onların. Hep bir yerden paraları gelir ve paraları da bereketlidir yengeç burçlarının. Ee, sevgili e, Mehmet Bey, bu aralar eğer bir sevginiz birisiyle aranız açık değilse biraz dikkat edin. Böyle bir tartışma gibi bir şeyler yaşandı mı bu ara? Eşinizle veya sevgiliniz artık, evliyseniz de bekarsanız artık. Öyle bir şey yaşandı mı?
Tartışma yaşanmadı. Bir karşı cinsle bir tartışma yaşanmadı.
Ha, o zaman biraz dikkat edin, bugünden itibaren üç dört gün içinde böyle bir tartışma falan yaşayabilir. Ama küçük küçük bir tartışma yaşayabilirsiniz ama şey yapmayın hiç. Ben onu her zaman söylüyorum. Bayanlar konuşsun, on kelime, erkekler bir kelime konuşsun diyorum. <laughs> Ve bakalım sizin ne bekliyor Mehmet Bey? Şöyle bir bakalım e, şeye, e, baktığımız nota. Mehmet Bey, e, kötü döneminiz bitiyor, iyi döneminiz başlıyor. Ondan sonra ya bir yola gideceksiniz ya yoldan birisi gelecek. Para konusunda biraz para harcamanıza dikkat edin. Ee, geçmişi hiç günümüze getirmeyin. Geçmişi günümüze antikacılar getirir. O da para ettiği için. İnsanların geçmişi bir işe yaramaz. Ee, bir bayan arkadaş eğer tanışmadıysan bir bayana tanışacaksın. Veya da tanıştıysan onlarla oturup mesela bir yere gidip bir çay kahve gibi böyle bir şeyler içeceksiniz. Bir arkadaşın, bayan biriyle. Eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. E, iş hayatında da başarılı bir döneme gireceksiniz ama bu üç aydan bu yana bir sıkıntı yaşıyorsunuz sanki siz.
Evet, üç aydır bir sıkıntı yaşıyorum, doğrudur.
Ha, ama şeyiniz çok çok iyi. Ee, nedir? İş hayatında başarılı olacaksınız, aşk hayatında başarılı olacaksınız. Hiçbir şeye üzülmeyin, hiçbir şeyde kafaya takmayın. Ee, Mehmet Bey, ha, şey olarak çok çok yıldız haritanız çok güzel, çok güzel gözüküyor. Ee, sağlığınıza biraz dikkat edin çünkü yengeçler biliyorsunuz biraz şeydir, duygusaldır. Sağlığınıza biraz dikkat edin ama onun haricinde hiçbir şeyi kafaya takmayın. Aradığınız için çok çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Evet sevgili seyirciler, bugünkü programımızı da burada bitiriyoruz. Ee, Salı günü benim program yok. Başka bir program, daha önce verilmiş bir program var. Salı günü yok, çarşamba günü beraber olacağız. Kısmet olursa, bir aksilik olmazsa sevgili seyirciler. Bana gösterdiğiniz ilgiden, alakadan dolayı yayında yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma e, sevgilerimi, saygılarımı gönderirim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a ısmarladık. Bye bye.
Kanepçe mi işlemek istiyorsunuz? Yangınınız mı var? Verin söndüreyim. Haber verin söndüreyim. Albert halanız dantel mi? Bir telefon kadar yakınınızda. Kim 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 kim? Ay, patlıcan oturtturma mı istiyorsunuz? Musakkalar bizde. Yeter ki siz isteyin. Mohikan'dan azgın mukaddese. Sosyete Bülo'dan hadi kızlar. Yeni Urfalı'ya. Alev alev Alberto geliyor. Haber verin söndüreyim.